Arkadaşlar bu videomda sizlerle kaçan kuşunuzu nasıl geri yakalayabilirsiniz adlı bir video çekiyorum. Öncelikle balkondasınız veya odadasınız, kuşunuzu saldınız ve fark etmemişsiniz, pencere açık kalmış. Sonra kuşunuz uçmuş. Bu durumda eğer siz onun yanındaysanız, eğer size alışkın bir kuşsa zaten kaçma olasılığı daha düşük. Ama gökyüzünü görünce kuşlar değişiyor. Mesela cici kuş benim 5,5 neredeyse yıldır baktığım kuşum. Cam olmasına rağmen burayı gördüğünde elimi falan ısırıyor. Böyle vahşileşiyor, böyle garip oluyorlar. Evet, şimdi kuşunuz kaçtı. Size görüyorsunuz böyle yukarılara doğru gidiyor. Öncelikle korkacaktır. Ne yapacağını bilmediği için daha fazla uzaklaşıyordur. Bunun için öncelikle onun kafesini alıp pencerenin önüne koymalısınız. Onu görünce zaten gelmek isteyecektir. Çünkü kafes onun en güvenli olduğu yer, güvende hissettiği yer. Size çok alışkın, hayır size alışkın değilse kafes koyun, alışkınsa da kafes koyabilirsiniz. Ama çok alışkınsa hem kafes koyup hem de onu mesela cici kuş mu diyorsunuz, ne diyorsanız geliyorsa şöyle parmağınızı tutup onu çağırabilirsiniz. O zaman gelecektir. Şimdi kuşunuz kaçmış, siz bayağı günler sonra fark ediyorsunuz. Birinci olarak kuşlar dışarıda zor yaşar. Hele kışın yani imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Bakın burada bir sürü karga var, saksağan var, bir sürü vahşi güvercin var. Serçe bile bunlara zarar verebilecek kuşlar. Bunlar küçük. Hadi üşümüyor diyelim, öyle bir şey olmuyor diyelim. O kuşlar onu yakalayacaktır. Onu yiyeceklerdir, muhabbet kuşunu. Ya, kaçabilir mi? Yani zor. Çünkü ev şartlarında büyümüş bir kuş dışarıda ne kadar hızlı gidebilir? Yıllardır dışarıda büyüyen bir kuşu nasıl geçebilir? Yani işte. Kuşunuz ikinci olarak da hem üşüyecektir, konacak yer bulamaz. Yani korkar. Çünkü şu ağaca mesela korkar. Hayatında hiç görmemiş. Nasıl konacak? Konacak yer bulamayabilir. Yere düşebilir. Yani kötü şeyler olabilir. Belki de pencerelere gidebilir. Başkalarının evlerine. İkinci olarak nasıl bulursunuz yöntemi olarak? Başka kuş arkadaşları varsa, mesela benimkiler gibi. Benimkiler 4 tane arkadaşlar. Baktınız kuşunuz gelmiyor.
Kafesin içinde olacak şekilde öbür kuşlu arkadaşları da yine balkona koyabilirsiniz ama böyle tabii ki sıcak bir gün olmalı. Hayvanlar üşümesin. Balkona koyun, onların sesine gelecektir. Hani ötüyorlar falan ya, tanır arkadaşlarımın sesi bu der. Veya başka bir balkona gidebilir kuş sesini duyduğu veya duymadığı. Ama kuş sesi duyarsa anında gelecektir. Bir de kuşunuz kaçtı ve günlerdir arıyorsunuz, yok. Yapacağınız ilk şeylerden biri ilan vermek veya bulunan kuş ilanlarına bakmak olabilir. Veya şuraları ilan falan asabilirsiniz. Ağaçlara, oraya, buraya. Kuşunuz dediğim gibi kaçtı, kafesi buraya bile bağlasanız, yani burada durmasını sağlarsanız kuşunuz mutlaka eğer buralardaysa görüp kafesi mutlaka görüp gelir. Çünkü hayvan, yani burası benim evim tamam der, gelir. İkinci olarak bir de şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Dışarıdan gelen bir muhabbet kuşu buldunuz. Sizin balkonunuza kondu. Ve siz de onu ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Tabii ki de evinize alırsınız da. Birinci olarak yapılmaması gereken şeyleri söylüyorum. Evinizde başka bir kuşunuz varsa, kuşlarınız varsa, kuşunuzun kullandığı, hala kullanmak üzere kullandığı bir kafes varsa ondan uzak tutun öncelikle. Çünkü kuş dışarıdan gelmiş. Eski sahibi kim bilmiyoruz. Hastalıklı olabilir, bulaşıcı bir hastalık taşıyabilir. Bu yüzden kesinlikle kendi kuşlarınıza 1-2 hafta boyunca yaklaştırmayın. Çok önemli bu. Gerçekten çok önemli. Çünkü mesela hayvan geldi dışarıdan, ne biliyorsunuz, belki ishal veya bir bulaşıcı bir hastalığı var. Siz koydunuz bir kuşunuzun yanına, hepsine bulaştı. Sonra hepsi ölebilir arkadaşlar. Bu çok ciddi bir şey. Yani dışarıdan bir kuş bulduğunuzda yedek kafesiniz varsa ona koymalısınız. Mesela bizim var. Öyle bir şey olsa hazırlıklıyız. Ve eğer yedek kafesiniz yoksa acilen bir kafes almanız gerekiyor arkadaşlar. Kuşun 2 hafta boyunca bir sağlık şeyi yoksa, ben de koronavirüs anlatıyormuş gibi, böyle kuşun bir sağlık problemi yoksa, gözlemlediyseniz bir sorun yoktur, koyabilirsiniz. Neyse, ben o şey konusuna geleyim. Kuşunuz kaçtı. Birincisi olarak dediğim gibi kuşun kafesini oraya koymanız lazım. İkinci olarak arkadaşlarının ses yapmasını sağlamanız lazım. Üçüncü olarak da arkadaşlar genel olarak yani kuşun kafes kaçtığı yeri kontrol etmeniz lazım.
Özellikle de şöyle yapabilirsiniz. Pencerenize bir ilan açabilirsiniz. Çünkü kuş buralardan çok uzaklaşamaz. Bir muhabbet kuşu yani ev ortamında en fazla eviniz ne kadar büyükse, atıyorum eviniz 10 metre, yani şuradan şuraya 10 metre diyelim. Bizim öyle değil de 10 metre diyelim. Orada büyümüş bir kuş diyelim, 10 metre uçabilir. Ama şuradan ta buradan şu binaya uçamaz. Çünkü yorulur. Yani uçar da zorlanır. Çok gidemez yani, anladınız mı? Onun için genel olarak kontrol etmeniz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Kuşunuzun kaçtığında yaşama ihtimali %50-40 gibi, yani öyle düşünün. Birkaç gün yaşar tabii ki de ama hiç dışarıyı görmemiş bir hayvan mecburen ölebilir de. İçinizi karartmayın. Eğer kuşunuz kaybolduysa, özür sandalyeden geldi ses. Kuşunuz kaybolduysa endişelenmeyin. Dua edin. Dediğim şeyleri uygulayın. Gelecektir. Yani buralardan ayrılamaz. En fazla gitse bile yani en fazla yani şuralara falan gider. Şu binaya en fazla. Yani çok fazla büyük, yani ben muhabbet kuşundan bahsediyorum. Sultan papağanı mesela daha uzaklara gidebilir. Çünkü daha güçlü bir hayvan. Muhabbet kuşu çok gidemez, küçük. Minik bir hayvan. Öyle arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Size hemen bir video daha atacağım şimdi. O videomuzun adı da evde sıkıldığınızda karantinada ne yapabilirsiniz olacak. Bir tane daha atacağım köpek oyuncağı yapımı, bir tane daha atacağım kuş oyuncağı yapımı. Çok seviyorsunuz böyle. Ha bir de bir tane daha atacağım. Hamur koleksiyonumu göstereceğim size. Kurumuş hamur koleksiyonum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. O videolarımı da izleyebilirsiniz. Ben linkini koyarım yüklediğimde. Görüşmek üzere.